Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte paralel evrenden bir fasikül siparişim daha oldu. Onu açacağız. Kargo elime tam bir günde ulaştı. Yurt içi kargo ile gönderiliyor bildiğiniz gibi. Siparişe iki yüz on beş lira ödedim kargo dahil. Hemen açalım bakalım neler almış. Zaten daha önce paralel evrenden sipariş vermiştik. Bildiğiniz gibi böyle gönderiyorlar. Fakat bu sefer sanki daha az korumayla göndermişler gibi. İlginç. Yine poşetin içinde geldi böyle fasiküller. Evet, şimdi fasiküllere zarar vermeden şu bantı kesmem lazım. Şimdi sırayla şöyle alayım. Evet. Hemen fasiküllere bakmaya başlayalım. Bakalım ne sipariş etmişim. Kondisyonlara da bakalım. İlk olarak burada Dark Knight Death Metal'in varyant kapağı var. Lobo gördüğünüz gibi. Şöyle. Kondisyonu gayet iyi gözüküyor. Sırada Dark Knight Death Metal üçün Artgerm varyant kapağı var. Supergirl'lü. Bunun kondisyonu da fena değil. Şurasında ufak bir şey var. Çizimleri çok göstermek istemiyorum. Bu seriye detaylı bir inceleme çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Burada Dark Knight Death Metal'in dördüncü sayısı var. Superboy Prime varyantı. Dark Knight Death Metal beşinci sayı. Dark Martian Manhunter diye geçiyordu kapak. Şöyle göstereyim. Ve son olarak Dark Knight Death Metal'in altıncı sayısının ana kapağı. Bunu ana kapak tercih etmemin sebebi altının hiçbir varyant kapağını beğenmedim çok. Bir de ana kapak çok hoşuma gitti. O yüzden bunu tercih ettim. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük siparişimiz full Death Metal üzerineydi.
Umarım yakın zamanda artık yedinci sayıyı da alıp bu seriyi bitirmek istiyorum. Sonra tayinleri falan toplayacağız umarım. Tayinlerin fiyatları çok pahalı olduğu için onları alıp almayacağıma emin değilim. Bugünlük böyle güzel bir Death Metal siparişimiz vardı. Evet arkadaşlar, hemen ben videoyu çektikten iki gün geçtikten sonra Death Metal'in yedinci sayısını ve bir tane daha şu anda söylemeyeceğim, açınca göreceğiniz İngilizce fasikül siparişi yaptım yine paralel evrenden. Elime bir gün arayla ulaştı. Şimdi hemen bunu da açalım. Bunu diğer videoya montajlayacağım. Tek videoda izlemiş olacaksınız. Hemen şunu açalım bir. Evet arkadaşlar, yine şu şekilde klasik paralel evren. Evet arkadaşlar, bütün korumadan kurtuldum. Zaten içinde iki tane fasikül var. Evet, ilk sayımız gördüğünüz gibi Death Metal'in yedinci sayısının Artgerm varyantı. Çok güzel bir kapak gördüğünüz gibi. Death Metal'de bitirmiş oldum. Kısmını göstereyim şöyle. Ve de Infinite Frontier D C'nin yeni evreninin giriş sayısını sipariş ettim. Gördüğünüz gibi sıfırıncı sayı. Şöyle bir tamamen kaplamalı, gayet de kalın bir fasikül gördüğünüz gibi. Bu şeye çok benziyor arkadaşlar. Zamanında D C Rebirth için yine böyle bir fasikül çıkmıştı. Şu anda gösteremiyorum ama bu fasikülün arkasında da aynen bu şekilde böyle hani açtığınız zaman tek kapak olacak şekilde olan bir kaplama vardı. İşte bu da D C'nin yeni Rebirth'ü gibi düşünebilirsiniz. Bütün evreni sıfırdan başlatıyorlar. Bakalım, merakla bekliyoruz. Bunları da okuyacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük siparişim bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.